Aha maç başladı lan. Galatasaray'la kapışıyoruz, dur. Her şey çok hızlı oluyor şu an. Galatasaray'la kapışıyoruz şu an, dur. Hadi hadi hadi. Aha ben de şu an, ben de. Tak tak tak. Aha lan çalımlayamadım ya. Olmaz böyle. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, alabiliriz maçı. Galatasaray'la kapışıyoruz. Garon Saro, bu isimler ne? Hayır. Bu olmadı. Bu olmadı. Gol yedik. Gol yedik. Gol yedik. Biraz bize pozisyon lazım. Hadi lan, bana biraz pozisyon verin. Ben bitireceğim pozisyonları. Dariel Johnson. Penaltı. Victor Osimhen. Lan ne oluyor? 3-0. Lan 4-0. Arkadaşlar böyle olmaz. Böyle olmaz. 4-0 ne? Lan hani dostluk maçıydı. Aha penaltı. Bu penaltıyı gole çevirmem lazım. Bu penaltıyı gole çevirmem lazım arkadaşlar. Bunu başarabilirim hadi. Gol! Aşkın olayım. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Mauro Icardi. Güzel. Sanki maç 4-1 değilmiş gibi. Güzel, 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 güzel. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz şu anda. 4-1 olabilir, bir şey olmaz. Victor Osmano. Aha pas at abi. Pas at abi. Aha. Gol! Gol, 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 gol. Messi. Messi. Messi bu adam değil. Messi işte bu. İşte bu. Aha 4-2. Aha yine bir pas. Abi yine bir pas çabuk. Aha aldım o topu. Aldım o topu. Pas. Bir daha pas. Gol. Gol. Gol mü? Gol. Gol gol gol. Sanki ben attım. Sevinci ben yapıyorum şu an. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Sanki golü ben attım. Sanki golü ben attım orada. Aha ne oluyor? 4-3, hadi döner bu maç. Bu maç döner. Maç dönmedi, 4-3. Maç günü geldi çattı. Hadi arkadaşlar, hazır mıyız? Bu büyük maçta benimle misiniz? Galatasaray'a karşı Karagümrük. Abi seremoni değil şu an. Şu an seremoni. İstiklal Marşı. İstiklal Marşı. İstiklal Marşı. Okundu herhalde şu an, tamam. Abi. Herkes şu an hazır. Hadi. Olsun. Tamam, maç başladı. Evet. Galatasaray'a karşı Karagümrük Spor. İlk maç. Aha ben de pas at. Pas at. Gol! Gol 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 gol. Gol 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 gol. Güzel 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 başladı. Maç güzel başladı. Karagümrük 1. Lucan Torro. <laughs> Moren Icardo. <laughs> Pas gönderiyor Moren Icardo. Ne olacak? Victor Osmano. Aha pas at abi. Pas at. Çok güzel. Koş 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 koş. Ben bunu bitiririm. Hayır ya. Olur öyle, olur öyle, olur öyle, olur öyle. Olur öyle. Aha penaltı. Penaltı. Bunu kaçırmamam lazım. Sol köşeye yazarım. Sol köşeye yazarım. Ama öncekinde sol köşeye atmıştım. Bunu bilecek. O yüzden sağ köşe. Gol! Gol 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 gol. Ha öyle işte. İşte bu. İşte bu. Aha tamam. Karagümrük 2, Galatasaray 0 şu anda dakika 20. Çok hızlı bir başlangıç oldu. Kaçan şutları 1 Karagümrük'ün. Garonsaro, İsmail Jako, İsmail Jako. Galatasaray bayağı şeyde. Aha. Para dudu bailo. Aha şunu da geçerim. Diktim valla. Gol! Gol gol gol. Gol. Mauro, Emanuel, Ricardo Quaresma. Ben. Karagümrük şov yapıyor. Karagümrük'te Eren de Junior şov yapıyor adeta. 3 gol var maçta ve 37 dakikada 3 gol var. Victor Osmano. Ne oluyor Luka? Victor Osmano 2 tane birden attı. Victor Osmano hiç olacak şey. Olur, olur öyle, olur öyle. Harika bir ilk yarı çıkardık. Antrenör bizim. Ama rehavete kapılmayın. Skoru korumak yetmez. Daha fazlasını yapmamız gerek. Haklısınız hocam. Daha fazla gol atarak fark açmaya çalışacağım. Let's go. Let's go. Yapacağım hocam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben 3 tane attıysam onlar da 2 tane attı. Saçma oldu biraz ama boş ver. Hadi maç devam. İkinci yarı. Aha pas at abi. Bana bir pas. Aha çok iyi. Çok güzel çalım. Pas atarım şöyle bir. Bitir. Gabriel Lan o ne alaka? Gol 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 gol. Ben niye sevinç yapıyorum şu an? Niye ben sevinç yapıyorum? Ben onu anlamadım birazcık. Onu biraz anlamadım. Ben niye sevinç yapıyorum ki şu an? Neyse güzel güzel. 4-2 maç 4-2 Galatasaray 2 Karagümrük 4. Eren de Junior 3 gol 2 asist sanırım. 3 gol 1 asist. Gayet güzel, gayet güzel. Şu anda çok güzel gidiyor maç. 58. dakika. Eren de Junior.
Şu anda maç çok güzel gidiyor. Şu an hiçbir şey dönmüyor maçta. Ne oldu? Şu an maçta bir şeyler oluyor. 70. dakika. Maçın bitişine çok az kaldı. Victor Osmano bir tane attı. Olmaz böyle. Olmaz böyle. Victor Osmano hiç yakışmadı. Ama böyle hatama gol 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 gol. Biz attık, biz attık, biz attık, biz attık. Aha, bunu başarabilirim. Bunu başar. Aa, bacak. Benim bacak gitti. Bacağım gitti. Bacağım gitti. Bacağım. Lan. Benim bacağım gitti.